Şuna bak. Bak, dur, nereye, nereye gidiyorsun? Hayır, dur. Özür dilerim, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Ah. Eh.
¿Qué pasó, güero?
Buenas noches.
Buenas nachos.
Diğer kasabaya gitmem gerek. E, kamyonette.
Ah, <laughs> sí. A ver otra vez.
Şey, ben, ben, ben istiyorum sizin otomobilinizde diğer kasabaya gitmek. Pa- pa- para veremem. Ne param var ne deniro.
De Niro.
Si, yok.
Robert De Niro.
<laughs>
Robert De Niro. <laughs>
Evet, e, benim binmem gerek. Sizin el kamyonete, diğer el kasabaya kadar. Ya, el köy, Pueblo.
Ah, el pueblo.
Evet, si.
El otro pueblo.
Si.
Ok.
Tamam mı?
Vámonos, señor De Niro.
Bineyim mi? Ah.